Efendim merhabalar, iyi akşamlar. Basketbol Sanatı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz diyelim tahmin kuşağımızın. Bir günlük aranın ardından karşınızdayım. Yüzüklerin Efendisi serisinin son filmi olan Kralın Dönüşü gibi basketbol sanatına dönüşü bugün de kısmetmiş efendim. Biraz özlettik kendimizi, farkındayım. Dün de akıl almaz sürprizler çıktı aslında. Yani yayın yapmadım özel bir sebepten dolayı. Onu da anlatacağım aslında biraz sonra. Tabii katıl grubumuza Mamba Akademi'ye birkaç paylaşım bırakmıştım. Orada da istediğimiz sonucu alamadık. Bayağı bir sürpriz çıktı. Yani en güvendiğim maçlarda da sürprizler çıktı. Onun dışında hani yayında yayın yapsam önereceğim. Yani tabii ki bilemiyorum ne kadar yüzdeli, nasıl bir yüzdeye sahip olurdum isabet yüzdesi ama bu kadar yani sürprizli bir akşamda çok da geçmeyeceği kesin de o yüzden hani umarım siz de çok bütçeniz sarsılmamıştır, para <laughs> kaybetmemişsinizdir diyelim. İyi dileklerle başlayalım efendim. Umarım ve tahmin sanatını, basketbol sanatını, şu yüzü özlemişsinizdir efendim. Bakın yaz geldi, camları açtık. Hava yavaş yavaş kararıyor. Efendim şöyle, dün bildiğiniz gibi daha önce de sıkça beraber yayınlar yaptığımız Erdem abi, ne yazık ki Erdem abiden kötü bir haber aldık. Kendisi Afrika'da Safari'deydi. Safari turuna çıkmıştı ve kendisini antilop sürüsü ezmiş Safari'deyken. Antiloplar böyle zıplaya zıplaya Erdem abinin ezmişler Erdem abi. Adam yani parçalara ayrılmış ya adam. Adli tıp Lego yapmış parçalarından falan. Kendisine üzücü haberi aldık. O yüzden dün yayın yapamadım ama tabii ki <clears throat> bildiğiniz gibi yani çok Erdem abi benim canımdır ama ölenle de o da ölünmüyor efendim. Yani yayınlarımızı yapacağız burada. <clears throat> Ölen öldü. Antiloplar. Bir de antilopu mesela şey de yapamıyorsun. Şimdi sürü olduğu için yani birini teşhis edip mesela şu ezdi, ilk ezeni mesela bulup hapse de yatıramıyorsun. Hani içeriye de alamıyorsun. Yani doğada devam ediyorlar onlar gezmeye. Onlar gezmeye devam ederken biz yayınlarımızı niye bırakalım efendim? Biz de devam edeceğiz tabii ki yayınlarımıza. <laughs> Diyelim. Ölenle ölünmüyor. Antilopları da buradan ayağınıza sağlık. <laughs> Saçma saçma. <clears throat> Efendim bugün <clears throat> kusura bakmayın. Hep böyle yalan söyleyince <clears throat> sesim şeyleşir. Gider niyeyse. Pinokyo gibi yani. Pinokyo'nun burnu uzardı. Benim sesim gidiyor. Efendim bugün 30 Mart'ı 31 Mart'a bağlayacak. Gecede NBA'de 3 tane maçımız var. New Orleans Boston müsabakasını katıl grubumuz olan Mamba Akademi'ye ayıracağım. Onun dışında kalan 2 maçı Orlando Memphis ve Atlanta Milwaukee'yi sizlere yorumlayacağım. Zaten kısa bir program olacak yine. Hızlı bir şekilde üstünden geçeceğiz. 2 tane de efendim oyuncu bahisim olacak. Toplam bugün 4 tane tahminle günü kapayacağız. İnşallah iyi bir netice de alırız. Yarın devam edeceğiz umarım. Efendim şöyle maçlardan başlayalım yani ekstra bir duyurum yok. İşte antilop hikayesi ne anlattım. Onun dışında umarım keyifli diyelim.
Başlayalım efendim. Gecenin ilk maçı sabah karşı 2'de Orlando kendi sahasında Memphis Grizzlies'i ağırlıyor. Orlando'dan başlayalım çünkü sakatlık raporu daha kısa ve daha temiz olduğu için. Çünkü kimse yok. Orlando'da herkes bugün efendim sağlıklı ve kadroda olacak. Markelle Fultz'un bir önceki maç oynamadığını biliyorduk. Zaten bu sene çok katkı veremedi sakatlık durumlarından ama bugün o da kadroda olacak. O da oynayacak. Memphis efendim, Memphis cephesinde şöyle. Uzun süre sakatlığı bulunan, iyi dönen gerçekten ve son maçta, hatta oynadığı son maçta asist rekorunu da kıran Desmond Bane bu akşam sırt sakatlığından olmayacak. Onun dışında Santi Aldama'nın muhtemelen oynamayacağını söyleyelim. Onun dışında takımın önemli isimlerinden Marcus Smart'ın yokluğu devam ediyor. Ziaire Williams'ın yokluğu devam ediyor. John Konchar yine muhtemelen oynamayacak ve şutör Luke Kennard, o da uzun bir sürenin ardından sahada olacak. Bugün takımı taşıyacak isimler yani Luke Kennard tabii çok paslı olma ihtimali yüksek bir sürede oynamadığı için ama genel olarak Jaren Jackson Jr. ve GG Jackson olacak. Biraz daha düşük kadrolu bir Memphis, düşük profilli daha doğrusu. Hem nitelik hem nicelik yönünden düşük profilli bir Memphis izleyeceğiz. Efendim Orlando Magic çok iyi gidişatın ardından son 3 maçını kaybetti ve bu maçların hepsini kendi sahasında kaybetti. Hiçbirinde 100 sayıyı aşamadı. Daha doğrusu Orlando Sacramento maçında, kendi sahasındaki Sacramento maçında aştı ama o maçı da kaybetti. Son 4 maçından başlayayım ben. İç sahada New Orleans'ı yendikten sonra akabinde Sacramento'yu kaybetti. Golden State'e 101-93 kaybettiler kendi sahalarında ve son olarak daha dün akşam Clippers'a 197 yine kendi sahalarında kaybettiler. Orlando tabii ki ligin bildiğiniz gibi en iyi iç saha takımlarından, en iyi savunma yapan takımlarından biri. Çok yavaş oynayan bir takım. <clears throat> Ve Franz Wagner ve Paolo Banchero önderliğinde bildiğiniz gibi Jalen Suggs'ın, Wendell Carter Jr.'ın önderliğinde hep iyi savunma yapan fizikli bir takım ve oyunu yavaş oynayan bir takım. Şu anda efendim Doğu'da 5. sıradalar. 42 galibiyet, 31 mağlubiyetle 5. sıradaki yerlerini koruyorlar. Tabii iki maç arkalarında Indiana Pacers onları izliyor. Ama tabii Orlando'nun hedefi <clears throat> dün de hatta maçını kaybeden New York Knicks'i, Cleveland Cavaliers'ı geçmek. Doğu'nun 3. ve 4. Olan bu takımları geçmek. Bugün de tabii dünün üstüne bir reaksiyon verip yani Memphis gibi işte Desmond Bane'in de olmayacağı gayet zayıf. Hatta sezon başından beri sakatlıklardan çok çekmiş bir takımı yenmek isteyeceklerdir. Memphis'te efendim onlar da şu an Batı Konferansı'nda 13. Hedefsizler. Son 4 maçlarında 3 galibiyet, düzeltiyorum 3 mağlubiyet, 1 galibiyet aldılar. Golden State deplasmanında kaybettikten sonra San Antonio deplasmanında galip geldiler. Akabinde Denver deplasmanında fark ettikten sonra iç sahada Lakers'a karşı direnemediler ve kaybettiler. En son maçları oydu. Biraz dinlendiklerini söyleyebiliriz. Burada size iki günlük dinlenme süresi vardı Memphis Grizzlies'in. Burada size iki tane niş şey vereceğim. Fact, bilgi vereceğim. Şöyle Orlando Magic'in bugün de az önce söylediğim gibi back to back oynayacaklar. Daha dün akşam Clippers'a kendi sahalarında kaybettiler bildiğiniz gibi. Orlando Magic Back to back oynadığı, back to back'in ikinci ayaklarında, yani bu akşamki maç gibi oynadığı maçlarda %58 oranında üst tercihlerini kazandırmış. Yani tabi bu nasıl hesaplanıyor? Üst tercihlerinin oranlarının dengeye geldiği yerden hesaplanıyor. Yani tam ortadaki yerden. O yüzden yüksek bir yüzde. Keza Memphis'te <clears throat> rakibinden daha fazla dinlendiği maçlarda %64 oranında üst bahisini kazandırmış. Hani böyle biraz matematik kısmına indiğimizde de güzel donelerimiz var. Ya ben bu maçta şöyle bir o yüzden tercihe gideceğim. Orlando'nun az önce tabii verdiğim bilgiler ışığında bir de şöyle bir bilgiye sahibiz. Biraz daha back to back ertesi maçlarında savunmayı salıyor biraz daha Orlando veya biraz daha hızlı hücum edebiliyorlar. Biraz daha saha içinde etken olmak istiyorlar ki dünkü mağlubiyetin de üstünde bugün hani çok net bir şekilde Memphis'i yenmek isteyeceklerdir. Ben o yüzden Orlando'nun tempoyu çok öldüreceğini sanmıyorum. Memphis'te burada evet Desmond Bane'in eksikliği çok önemli ama ya tutup da inanılmaz bir savunma yapacağını sanmıyorum. Çünkü yapabileceğini sanmıyorum. Bence Orlando bugün kendi sahasında tabii ki Orlando'nun galibiyetine oran bile verilmemiş. Çok büyük ihtimalle kazanacaktır sürpriz olmazsa ama şöyle bir tercihim olacak. Orlando kendilerine açılan sayı baremini, minimum sayı baremini bence aşacaktır. Dediğim bilgiler ışığında ben Orlando'nun biraz daha net, dünün de tabii intikamını almak, reaksiyon maçı yapmak için çok daha hızlı hücum etmesini, çok daha hücumda verimli olmasını bekliyorum. Hani Memphis'te oyunu çok çok öldürmezse ki inşallah öyle olmaz. Orlando Magic'e çok daha fazla sayı imkanı, çok daha fazla hücum imkanı kalır diyelim. Buradaki tercihim o yüzden Orlando Magic, Memphis Grizzlies ev sahibi 107.5 üstü olacak. İddaa oranı efendim 1.45. Tertemiz, güzel, mis gibi bir oran. Umarım yani minimum Orlando Magic 107.5 sayıdan üst dedik. Minimum 108 sayı ve üzerindeki bir sayı veya sayılara ulaşır demek bu. Efendim geçelim bir sonraki maçımıza. Gecenin artık son maçı. Çok da uzun bir program oldu. Sizi yorduk. Ben de çok yoruldum. <laughs> Atlanta Hawks kendi sahasında Milwaukee Bucks'ı ağırlıyor. Sabaha karşı 2.30'da oynanacak olan bu müsabaka. Atlanta Hawks açısından şöyle bir önemli haber var. Tabii ki bildiğiniz gibi uzun süre sakatlara sahip bir takım. Trae Young'ın yokluğu devam ediyor. Saddiq Bey sezonu kapattı. İşte Onyeka Okongwu yedek pivot bugün yine olmayacak ama Jalen Johnson'ın bugün dönme ihtimali belirdi ki o Atlanta adına akıl almaz bir, yani sezonun en iyi oyuncularından, en iyi çıkış yakalayan oyuncularından biri ve bugün oynarsa için hem hücumu hem savunma tarafında Atlanta'nın elini bir hayli rahatlatacaktır. Milwaukee cephesinde ise Lillard'ın kişisel sebeplerden dolayı bir süre olmayacağı açıklandı. Bunun kesin değil ne kadar olmayacağı ama bu akşam kesinlikle yok. Onun dışında Khris Middleton ve Giannis Antetokounmpo, bu iki isim birden probable olarak işaretlendi sakatlık raporunda. Yani bu ne demek? Çok yüksek, çok kuvvetle muhtemel bir şekilde bu iki ismin oynayacağı demek. O yüzden bu iki isim oynayacak olarak yorumlayacağız. Onun dışında önemli bir eksileri olmayacak. Efendim Atlanta son Yani şöyle ilginç bir şekilde çok eksikken son 4 maçların hepsini kazandılar. Tabii bu maçların hepsi iç sahada geldiğini söyleyebiliriz bu galibiyetlerin hepsini. Bugün yine iç sahada olacaklar. Şöyle sırasıyla Charlotte, Boston, Portland ve son olarak yine Boston'ı kendi sahalarında mağlup ettiler ve yani ilk Boston galibiyet çok ekstraydı ama en son Boston galibiyeti tabii Dejounte Murray'nin akıl almaz bir şov vardı. 44 tane şut denedi. <clears throat> İnanılmaz, akıl almaz bir istatistiğe imza attı. Tabii yani takımda da bir yüksek profilde oyuncu eksiği olduğu için her şey ona kaldı ama yani çok da temiz bir maç olduğunu söyleyemeyeceğim. Boston'ın rahat kazanması gereken bir maçtı ve Boston yani bilmiyorum saha içinde iyi gözükmedi. Ya tabii ki Doğu'nun birinciliğinde çok rahat olmaları böyle enteresan satışlar yapabiliyor olmalarında herhalde yol açıyor. Ama Atlanta'nın formda olduğunu söyleyebiliriz. Tabii iç sahadalar yine. O faktörü de söylemekle fayda var. Atlanta şu anda efendim Doğu'da 10. 5.5 maç arkalarında 11. Brooklyn Nets var ve <clears throat> yani Brooklyn'in de onları yakalayamayacağı kesin gibi olduğu için onlar en azından son sıradan playoff'a girmeyi kesinleştirdi gibi şimdiden. Tabii kesin değil ama çok yüksek ihtimalle. Karşılarındaki Milwaukee ise onlar da şu an Doğu'da ikinci efendim. Son 4 maçlarında 2 galibiyet 2 mağlubiyet aldılar. İç sahada Brooklyn Nets ve Oklahoma'yı yendikten sonra LeBron James'siz Lakers'a son çeyrek 16 sayıdan maçı uzatmaya götürüp maçı kaybettiler 2 uzatma sonunda. Akabinde de New Orleans deplasmanında sadece 100 sayıda kalıp New Orleans Pelicans'a kaybettiler. Onlar da şu an Doğu'da ikinci ama iki maç arkalarında hem Cleveland hem New York onları takip ediyor. Tabii New York'un dün aldığı San Antonio mağlubiyeti ki akıl almaz bir mağlubiyet. Yani fark 1'e inecekti aslında ama 2'de kalmasına gene <clears throat> yardımcı oldu. Milwaukee'nin işine geldi biraz da. Ya şöyle söyleyeyim, bu iki takımın arasındaki son maçta Milwaukee Bucks kendi sahasında Atlanta Hawks'u 132'ye 121 mağlup etmişti. Yüksek skorlu maç olmuştu tabii ki. Milwaukee'de Lillard vardı. İşte Atlanta'da Trae Young oynuyordu. Biraz daha hani hücum silahları çok daha fazlaydı ama ben bugün yine şöyle bir tahlilde bulunacağım. Yani Milwaukee Bucks evet son iki maçını kaybetti. Ekstra mağlubiyetler ama Atlanta Hawks'un hiç savunma yapamıyor oluşu. Atlanta'nın en son maç çok ekstra bir galibiyet alması. New York'un New York diyorum. Milwaukee'nin Lillard olmasa bile yani Giannis ve Middleton önderliğinde ve geniş rotasyona sahipler sonuçta. Bu isimlerin önderliğinde bence savunma yapamayan Atlanta'ya karşı en azından belli bir skor limitini aşmasını bekliyorum. Alt üst baremleri çok yüksek açılmamış. Çünkü özellikle Milwaukee'nin son maçlarındaki, son iki maçındaki özellikle normal sürede kaldığı düşük skorlar nedeniyle. Ama Atlanta her zaman yani eksik personel de olsa en son işte Boston maçlarında, Portland maçlarında gördüğümüz gibi çok tempolu oynamayı seçen bir ekip. Ben Milwaukee'nin Lillard olmasa bile dediğim gibi bu personelden de yüksek skor çıkarmasını bekliyorum. O yüzden benim buradaki tercihim Milwaukee'nin sayı baremini, minimum sayı baremini aşacağı yönde olacak. Tercihim Atlanta Milwaukee Bucks. Deplasman, Milwaukee için deplasman 111.5 sayı üstü olacak. İddaada şu andaki oranı 1.48. Bence güzel temiz bir bahis. Yani Milwaukee Bucks bence bu maçta Giannis de yıldızlaşacaktır bence.
Bence minimum 112 sayı bulmamaları için bir sebep yok. Dediğim gibi efendim maçları tamamlamış olduk. New Orleans Boston maçımız katıl grubumuzda olacak diyelim. Şöyle şimdi 189 ülkeden merakla beklenen basketbol sanatının oyuncu bahisleri bölümüne hoş geldiniz diyelim. Efendim şöyle 3 tane düzeltiyorum, 2 tane oyuncu bahisim var bugün sizler için. Programın başında da söylediğim gibi. Bu iki tercihim de şöyle olacak. Bir önceki hatta programımızda da bu bahisi verip çok rahat kazanmıştık. New Orleans Pelicans'ın kanat oyuncusu Trey Murphy'nin 5.5 rebound üstünde alacağını düşünüyorum. 5.5 rebound üstü diyorum. Ve son olarak diğer oyuncu tercihimde Atlanta Hawks'un Sırp şutörü <laughs> Fenerbahçe'den de bileceğiniz kafa sallama hareketiyle bilinen Bogdan Bogdanovic. Çok kötü bir sezon geçiriyor aslında ama son maç fena değildi. Ben bugün yani Milwaukee'nin perimetre savunmasına çok iyi olmadığını biliyoruz ve ben bugün bol bol zaten kadronun profili sebebiyle de bol bol şut atacağı kesin. Çok kötü bir gününde olmazsa Bogdan Bogdanovic üzerine 2.5 üçlük üstü diyorum. Yani minimum 3 tane üçlük atar Bogdan Bogdanovic diyorum efendim. Toplamda 4 tane bahisle yayını kapamış oluyoruz. Efendim yayını kapamadan söylemiş olayım, lütfen içeriklerimi beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok güzel yorumlar geliyor. Desteğiniz için çok sağ olun efendim. Yine de gelmeye de devam etsin lütfen. Umarım bugün başarılı bir şekilde çıkarız. Çıkmak nasip olsun diyelim. Tekrardan kendinize iyi bakın. Şansımız açık olsun. Yarın ölmezsek karşınızda olacağım. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.